Bir ay öncesinde tatmış olduğum bu mobil oyuna yeni bir güncelleme geldi. Daha gerçekçi ve daha güzel özellikler gelmiş. Yeni arabalar da var. Hadi gelin inceleyelim. Oyuna yeni bir harita gelmiş. Buradan serbest dolaşmaya bastığınızda Macon diye bir harita eklenmiş. Sonrasında New York eklenecekmiş. Daha eklenmemiş. Önümüzdeki güncellemede bunlar da eklenir. Onun dışında senaryo kısmına geldiğimizde senaryo kısmı hala boş. Bazı şeyler daha gelmemiş. Şu anlık sadece yeni harita ve birkaç tane yeni araba gelmiş. Bu haritaya girdiğinizde direkt yeni arabayla birlikte başlıyorsunuz. Çünkü bu güncelleme tamamen bu kamyon üzerine geldi. Şehri görüyorsunuz. Güzel bir doğa manzarası var. Burada da farklı bayraklar var. Ve bazı burada rally görevleri de eklemişler. Bayraklar yırtılmış. Güzel bir ayrıntı olmuş o. Şimdi yeni kamyon geldi. Oyunun ilk kamyonu bu arada. Arabalara bakalım. Kamyon olarak bu var. Gözüme kestirdiğim birkaç yeni araba. Şu sanırım yeni. Şu yeni. Şunlar vardı. Başka da yeni eklenen şu minibüs eklenmiş. Bir de böyle formül arabalar eklenmiş. Formula mı artık neyse bu. Vos Vos falan bunlar vardı sanırım. Tamam. Eklenen arabalar bunlar. Haritanın belli kısımlarında çamur birikintileri var. Buradan offroad yapabileceksiniz. Oyun zaten güncelleme merkezi açık olarak geldi. Siz de giderek indirebilirsiniz. Oyunun linkini açıklama kısmına koyarım. Haritası çok geniş. Bir rally görevlerine bakalım ne var. Prodüksiyon falan eklemişler bildiğin. Tamam, bu şekilde başlıyoruz. Ha, bu bayraklar o yüzdenmiş. Bunun rally görevleri çok iyi ya. Bu oyunun rally görevleri harbiden iyi. Ekstradan olarak ben çarptığım için direksiyon düşmüş de iç kamera gelmiş. Arabaların içine yapmışlar. Eskiden yoktu içi. Yavaş yavaş bunu BeamNG'ne çeviriyorlar. Ki zaten amaçları da o. Ve sanırım hızlandıkça kamera sarsıntısı da artmış. Önceden çok çok az vardı. Şimdi bayağı artırmış onu. Of, arabanın motor sesi patlayacak. Rally haritası bayağı geniş çaplı olmuş. Güzel güncellemeymiş ha. Çok uzun. Yarış haritası çok uzun. Burada engeller var. Aa, tabii buna çarparsanız arabanızda yamulur. Birazdan o çamur haritasına da gireceğim. Göreceksiniz çamur çok güzel bu arada. Çamurda arabayı sürmek çok keyifli. Hiç biteceği yok görevin. Bayağı gidiyoruz. Bak burada da bir su birikintisi var. Buradan da geçeceğiz. Size haritanın her şeyini, bak burası tam bir bataklık. Burayı deneyeceğim. Kesin deneyeceğim. Ve sonunda bitti. Güzel. Tamam, 2 dakika içerisinde bitirdik görevi. Tamam, şimdi sizi çamurlu bölgelere götüreceğim. Birazcık arabayı test edelim. Sonra yeni arabalara geçeceğiz. Harita yeni olduğu için bilmiyorum neresinde çamur var neresinde yok. Buralardan gezerek bulmaya çalışacağız. Oyunda bildiğiniz gibi kirlenme var. Mesela şimdi toprakla sürüyorum da biraz sonra arabam kirlenecek, toz duman olacak, çamurlaşacak. Zaten tekerleklere dikkatli bakarsanız şimdiden çamurlaşmaya başladığını göreceksiniz. Şurada ha bu yolmuş, tamam. Buraya bir köprü eklemişler. Bak tekerlekler nasıl çamur oldu görüyorsunuz değil mi? Birazdan bunun kapılarını ama keşke buna bir tomruk momruk bir şey ekleyebilseydik daha güzel olabilirdi. Hani o tomruklar devrilsin vesaire, anladın mı? Ama eklerler onu ya. Buranın yolları da çok değişik ya. Harita çok çok zaten üst tarafa bakarsanız göreceksiniz bayağı büyük bir haritası var. Yine bir tahta köprüye çıktık. Bataklığa doğru gidiyoruz. Bataklığı daha bulamadım ama su birikintisini buldum. Önce suya girelim, sonra bataklığa gideriz. Birazcık derin gibi duruyor. Aracımızın son hali bu şekilde bayağı çamurlanmış. Grafik kalitesinde iyileştirmeler var. Görüyorum. Yavaştan bir gidelim. Oh, su fiziğini çok iyi yapmışlar ya. Araba komple battı şu anda. Çıkacak mı? Aa, motor gitti. Evet, motor pert. Gerçek bir BeamNG'de de olduğu gibi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şöyle yakından bakarsanız demin toprak şimdi suya girdiğimizde çamura dönüştü. Bu ayrıntıyı da yapmışlar. Gerçekten Çok güzel olmuş. Bayağı iyi bir detay. Buradan bir araba değişelim şimdi. Bak şu da yeni gelmiş. Şimdi böyle bir offroad arabası aldım. Lan arabalar çok güzel olmuş ya. Şimdi demin kamyonda sürdük. Suda bozuldu arabamız. Şimdi bu arabayla çamura gireceğiz. Hayırlısı bu çamur yerini bir bulabilseydim. Bak buradan uçmanız için köprü de ayarlamışlar. Dur dur dur, devrilme. Hemen tekerleklerimiz çamura bulandı. Bakın bunu da içini yapmışlar. İçi de var bunun. Az da olsa yapmışlar yani. Kamyona biraz daha önem vermişler. Şimdi buradan bir uçalım. Kirlenme, çamur efekti arabada çok yakışıyor ya. Şuradan uçuyoruz. Tamam. Evet, arabayı az bir şey dağıttık ama olsun. Bataklığa daha hızlı gidebilmek için rally arabası aldım. Çamur yerine gittiğimiz zaman değiştireceğim. O kamyonda devam edeceğim. Kamyon çok iyi. Burada bataklık var ama burası su sadece. İşimize yaramaz. Sabahtan beri geziyorum. Bulamadım bir türlü o çamur yeri. Ya var da ben bulamadım. Ama böyle bir çamur birikintisi buldum. Buradan idare edeceğiz artık. Bakın şöyle geliyoruz. Çamura girdiği zaman araba biraz daha yavaşlıyor. Daha çabuk kirleniyor. Bak şu anda çamura tamamen gömülmüş durumdayım. Araba gitmekte zorlanıyor. Çamura girdiğin zaman da tekerlek izlerinizi görebilirsiniz. Çamura yön verebiliyorsunuz tabi. Daha ne olsun, adamlar ne yapsın. Mobile göre çok çok başarılı. Cidden nasıl yapmışlar bilmiyorum ama bak araba çamurlandı. Arabanın her tarafı çamur içinde ve çamura girdiğinde belli ediyor. Şimdi çamurdan çıktım. Arabamın hızı artacak. Artamıyor. Çünkü batıyoruz. Böyle bir çıkarsam araba bayağı zorlandı. Çok zorlandı. Ha çıktım. Şuradan da gireyim. Şimdi araba çamura battı. Bunu yıkayacağız. Nasıl yıkayacağız? Tabii ki suda sürerek yıkayacağız. Suya gideceğiz hemen. Su su su. Bak burada su var ama düşer miyiz? Oraya düşeriz. Diğer tarafa gidelim. Kamyonlar, süspansiyonlar çok iyiymiş. Şuradan bir gidelim ya. Ne olacak? Burası da bayağı derinmiş ha. Suyun altına girdiği zaman tabii ki su görünmüyor doğal olarak. Böyle bir güncelleme. Burası da test haritası, zaten söylemiştim. Bak burada süspansiyon testi yapabilirsiniz. Bir kamyona süspansiyon testi yapalım. Kamyonu bayağı iyi yapmışlar. Bunu çok sevdim harbi. Süspansiyon testine bir sokalım bunu. Adamlar bayağı yapmış ya. <laughs> Vallahi çok iyi. Tekerleklere baksana. Anında tepki veriyorlar, anında. Gecikme falan yok. Güzel güzel. Buradan arabanızı uçurabilirsiniz. Bazı yerler yapmışlar. Oraları test edebilirsiniz. Burası da ne? Burası da çamur. Ha, çamura bir sokalım. Bakalım nasıl olacak. Ha, burası toprakmış, çamur değil. Çamur. Oo bayağı. Bak buradaki çamur daha farklı. Oradaki çamur gibi değil. Biraz daha yoğun. Tekerleklerimiz battı gördüğünüz gibi. Burası da dağlık arazi. Bayağı güzel ya. Aa burası nere? Bu çukur ne? Oba lan çok iyi. Nerede çıktı arabanın. Güncelleme bu şekilde. Size oyunun ismini yazarak aratarak gidip indirebilirsiniz. Görüşmek üzere.